Oo Azat Reis. <clears throat> Zincirden kurtulmuşmuşsun. Zincirden kurtulmuş zincirden. Gel buraya gel. Azat Reis. Oo paça. Arkadaşlar herkese merhaba. Evet artık tamamen köyde biz varız. En son bir sürü geldi. İşte çok uzaktan geldiler. Burada bir gece kaldılar. Bin sürüden fazla. Bayağı kalabalık bir sürü. Onlar da gitti. Tamam. Azat Reis'i açtık. Köpeklerimiz bundan sonra özgürce gezebilirler. Şu anda ne karabaşlar ne başka köpeklere dalma olayı. İşte yazın işte burada geveze köpek, kaplanlar, ne bileyim aşağıda yaşlı köpek, kral, hiçbir sıkıntı kalmadı. Bundan sonra köpeklerimiz tamamen özgürler.
Paça.
Maşallah Faça aslan kafasına döndü. Façanın kafa. Façanın kafa aslan kafasına döndü. Çok güzel de fiziği var Façanın arkadaşlar. Yani tam aranılan tip. Post olsun, fizik olsun her şeyi. Faça dediğim gibi biraz duygusal bir köpek. Mesela Azat'a karşı şey yapıyor. E, çok e, böyle şey e, yapamıyor ama mesela diyelim Paşa'yla Paşa'ya karşı acayip yükleniyor. Paşa'nın karşısında böyle tam herif. Paşa Reis. Bakalım. Özellikle sürüye gitmede müthiş. O yüzden Faça bizim sürüdeki en iyi köpeğimiz. Şimdi arabamı Don'da nasıl çalıştırıyorum?
Evet olacak.
Şu an e, yüksek ihtimal arabada e, mazot dondu. Çünkü e, yani eksileri görüyor normal olarak. E, arabamı çalıştıracağım. Çalıştırırken de e, eksiklerimi, fazlalarımı sizler söyleyebilirsiniz. Bilenler olurdur mutlaka. Şimdi biz burada kim var? Oo şanslı da burada. Aman duman, tamam neyse hadi çık şanslı. Tamam sen de çık. Artık yavaş yavaş ekibe katılabilirsin kızım. Tamam mı? Yavaş yavaş gezmelere başla, iyi davran.
Diyebilirsin.
Şirin. Şanslı iyi davran, tamam mı? Şimdi arkadaşlar şunlar bu hızlı yapıştırıcılar oluyor ya. Hani bu soğutması için, hızlı soğutması için yanında bunlar genelde fazlalık oluyor. Bunlar yanıcıdır. Ama uğraşma. Şanslı dışarı çıktı, çıkmak istedi. Şöyle geven normalde çabuk tutuşan bir malzeme ama ben yine de bundan biraz sıkacağım. Şöyle çakmağımı alayım.
Evet. Böyle biraz daha çabuk tutuşmasını sağlıyor. Evet, şöyle çok yaklaştırmadan şöyle bir aracın önünde bir ateş yakıyorum. E, dün çalıştıramadım arkadaşlar. Dün çalıştıramadım. O yüzden şöyle bir şey yaptım. Biraz böyle arabanın önünde ateş yakıyorum. Söndü. Tekrardan evet. Şöyle gördünüz mü ne kadar faydası var. Bundan belki on on beş tane var bizim evde. Yapıştırıcı bitiyor. Bu hep fazlalık kalıyor. Şöyle arabanın önünde bir çok yaklaştırmadan şöyle bir ufak bir ateş yakıyorum. Yani aslında bunun bir şeyi yok. Radyatörde eksi elli altı dereceye kadar dayanıklı antifriz var. Ama yine de altına geçen arabayı yakmışlar baba. Sanayiye gittim, adam böyle altında ateş yakmış, arabayı yakmış. Tamam, bunu yerler aşırı buz ya. Bu bizim evin önü var ya, inşallah bir başımızı bir yere vurmayız düşüp de. Şimdi bunu da şöyle dizlerimin önüne çökeceğim. Bunu da deponun orada yakacağım. Öndeki tam olmadı. Şöyle iteriz. Şöyle kontrollü arkadaşlar. Şöyle gezdirerek. Öteki türlü arabayı çalıştırmaya çalıştıkça aküden yiyor. Evet. Bayağı bir sıcaklık verdi. Başka türlü olmuyor. Evet, bayağı faydası olacak.
Depo için yeterli. Şuradan bir geven daha <clears throat> alacağım. Şöyle toplu bir geven olsun. Dağınık olmasın. Yalnız geven de battı mı çok pis canınızı acıtır. Şöyle, şöyle bir şey yapabiliriz. Evet, şöyle üst üste koyalım. Arabanın önünde de bir ateş yakalım, ısıtalım. Geven altta depoya bayağı bir sıcaklık verdi. Şimdi şunu alalım şöyle. Görüyor musunuz? Bu çok faydalı. Yani gevenin yanmasına katkısı çok. Evet, şöyle ters çevirelim. Heh. Şunu da koyalım üstüne. Şöyle biraz ittirelim. Yerler o kadar kayıyor ki. Şöyle heh. Kontrollü bir şekilde aracın önünde. Diğer geven nereye gitti baba? Tamam, yeter ona. Zap Paşa.
Nereye gitti?
Artık özgürsünüz. Tosunum benim. Oh, güzelleşmiş. Eşeğim benim. Heh. Evet, gördüğünüz gibi şöyle
Uzak gel oğlum. Gel seni bağlayayım. Sen gel oğlum.
yakıyoruz. Hemen bir takviye verelim.
Gel gel. Gel gel oğlum. Aferin oğlum. Aferin benim oğlum. Gel. Tamam oğlum sen gezdin. Gel. Aferin.
Aman baba, bu buraya ne yapacağız baba? Buna niye bu kadar buz oluyor? Bu su nereden geliyor?
Normal eriyor işte.
Allah Allah, çok kötü ya.
Nasıl başı?
Çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Böyle başında beklememiz lazım. Sağa sola kaydırmamız lazım. Görüyor musunuz alta? Bakın. Kartere. Eğer bir yağda, karterde donma varsa bunu bu şekilde açıyoruz. Bakın nasıl veriyor.
Çok dikkat etmemiz lazım. Evet. Çözülmesine yardımcı oluyoruz. Tamam, evet, bizim şey fena çıktı. Şanslı.
Dur. Yapma. Aşağı. Nereye gittin ki? Nereye gittin? Nereye gittin? Ne? Koşu koşu. Koşu.
Bakın şanslıda uyuz var. Aslında. Ama işte ilacını vurdum. Ama bir on gün değil de bir hafta sonra bir daha vurayım. Bakın görüyor musunuz? Çok kötü. Aslında çıkarmayacaktım da kaçtı arkadaşlar. Dedim artık ne yapalım artık. Çıktıysa çıktı. Gördünüz mü? Bu bu şekilde kartere arabanın altına böyle dalgalandırarak görüyor musunuz? Sıcaklığı veriyorum. Çok da iyi oldu. Şu anda yeter. Birazdan arabayı çalıştıracağım. Yanıyorken bitti. Bu bitti. Evet, şu an deponun altında son şeylerini yapsın. Zaten sönmek üzere. Son kez de depoya biraz faydası oldu. Tamamdır. Tamam tamam tamam. Tamam oğlum. Bu şöyle bir tut bakalım ikisini birden. Azap'ı da al yanına. Şöyle bir baba oğul bir görelim yan yana onları.
Tamam. Yok. Ne oldu? Ne oldu benim? He?
Araba mı? Araba var. Nereye gidiyor? Yukarı mı gidiyor?
Nerede araba?
Gidemez ki. Araba sesi geliyor.
Bekle.
Evet, şuraya bakalım. Evet arkadaşlar, yeteri kadar ısıtmamızı yaptık.
Şu anda hala böyle ufak ufak takviye veriyor depoya. Koştular gittiler. Kim geldi baba? Hayda. Yanlarında köpek yoktur da bizim. Eyvah Azat da var. Tamam tamam tamam. Şirin. Şirin çok değişik. Şirin çok uğraşıyor. Yahu nereden çıktınız geldiniz siz? Haberimiz yok. Köpekleri açtık. Gel Azat. Gel oğlum gel. Azat. Eyvah. Gel. Eyvah eyvah. Ne oldu? Tamam tamam tamam. Şirin. Abartma da hadi. Bak gördünüz mü? Ortama erken uyum sağladı. Bölüm kırk beş. Her yerden çıkan Zao. Neredesin lan sen? Zao. Bir anda ortaya çıktın. Ulan Zao yatıyordun tamam mı? Büyük ihtimal. Yan geldin yatıyordun. Baktım bir hay huy sesleri geldi. Gözünün birini açtım böyle. Ne oluyor lan dedim. Gideyim bakayım geleyim değil mi? Keyfine düşkün Zao. Bu dünyaya yaşamaya gelmiş Zao. He? Zaoşki. Benim tosunum benim. Eşek. Zaoşki hadi gel. Hadi gel Zao. Hadi gel gezelim paşam. Bundan sonra köy sizin. Dolanın gezin. Eşek ol eşeğim benim. Hayat size güzel lan Zao. Yemek var, gezme var, sevmek var, sevilmek var. He Zao? <laughs> Zaoşki'ye bak ya. Hayatı film Zaoşki'nin. Artık gördüğünüz gibi yalnız söyledim dedim bir daha gelirken dedim arayın biz köpeklerimizi açıyoruz. Yani toplu giderler. Toplu gittiği zaman toplu dalarlar yani. O yüzden sıkıntı olmasın.
Şimdi Zao seni bağlamamız lazım. Bağımın işleri var, oraya gideceğiz. Sen hazır buralardayken seni bağlayalım Zao. Tamam. Ondan sonra köy köy Zao arıyoruz. Diyoruz ki böyle bir şişko, tüylü, fırlama bir köpek gördünüz mü? Şişko Zao. Hadi gelin gençler. Hadi gelin yukarı bir arabayı çalıştıralım bakalım. Önünü ısıttık. Depoyu ısıttık. Şuradaki mazot filtresine ve şu pompaya şöyle biraz kaynar, hemen hemen kaynar su. Bakalım araba çalışacak mı? Şunu basıyoruz. Ah, biraz bastıkça ağırlaşıyor. Şu pompayı da şöyle sıkalım. Evet, tamamen sertleşti. Araba tek seferde aldı. Tamam, gaz biraz vermek zorundayım baba, çünkü benim araba ilk marşı aldığı zaman biraz titreye titreye çalışıyor. Pompada problem var galiba. Ee, buraya bindiğim zaman da arkadaşlar kızdırmalarımı iyi yapıyorum. Sonra e, gaz pedalına basıyorum sürekli. Bas çek, bas çek, bas çek, çünkü mazotu çeksin. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. iki üç sefer bu şekilde kızdırmayı, kontağı kapatıp kızdırmayı açıyorum. Kontağı kapatıp kızdırmayı açıyorum. Şu an bastım, bir zip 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 yaptı, aldı hemen. Evet. Araba şimdi bırakalım. Toplasın. üç beş dakika çalışsın. Arabayı da bu şekilde çalıştırıyorum. Eksiklerim, yanlışlarımı e, bana videoda söyleyebilirsiniz. E, bu şekilde yapıyorum. E, bu şekilde de bakalım. Belki e, iyi fikirler veren arkadaşlarımız olacak. Antikam şu kızına sahip çık biraz bak. İşi gücü kavga gürültü. Niye sen uğraşıyorsun milletle? He? Sen niye milletle uğraşıyorsun? Gözlerin niye böyle olmuş senin? Şirinim benim. Kurt kızım benim. He? Kurt kız, kurt kız. Şirin'e baksanıza. Şirin boy moy falan hepsi hepsini geçti boyda.
Şirin aslında arkadaşlar biz işte ee, hani cesaretine takılıyoruz. Böyle işte ne bileyim yok işte ürkek mi acaba falan mı filan. Şirin çok iyi bir fenotipe sahip. Post yapısıyla, kuyruk yapısıyla, ayak bilekleri yapısıyla, tavşan ayaklarıyla, göğüs kafesiyle, boynuyla, kafa yapısıyla çok iyi bir fenotipe sahip. Yani Şirin aslında yani böyle fenotipi yakalamak anlamında e, mesela çok iyi bir kangal bulursunuz. Şirin'le eşleştirirsiniz. Alttan muhteşem fenotipte kangallar gelir. Şirin gerçekten yani e, nasıl söyleyeyim çok kalite. Çok kalite bir dişi. Fenotipi de çok düzgün. Postunu özellikle bayılıyorum. Hele özellikle sarı rengi var ya arkadaşlar. Şu sarı renk muhteşem arkadaşlar. Yani Şirin'in, fındık'ın, Kangal'ın kraliçesi. Çok harika. Şirin'imiz gerçekten maşallahı var. Evet, şimdi şansı içeri koyalım. Çok içeride kaldı. Çok şey kaldı. Ağlıyor içeride. Bayağı bir ağlıyor. Aziz abi sen de biliyorsun. İçeride bayağı ses çıkarıyor. Şöyle bir hava alsın dedik. Çıkardık. Zaten bugün kendi kaçtı. Ben de kaçmışken bıraktım. Şansı içeri alacağız. E, Zalo'yu bağlamamız lazım. Bakın ah benim kızıma bak. Zalo'yu bağlamamız lazım. Arabamı bu şekilde çalıştırdım. Herkese hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.